Birinci sınıfta dersler çok zor olmuyormuş. Değil mi anne?
Evet.
Ama ben çok çalışırım. Kolay olsa da çalışırım. Önlüğümü de kirletmem.
Önlüğün yok Ayşe.
Ama alacaksın değil mi anne?
Bulamadım kızım. Paramız yok. Para alabileceğimiz kimse de yok.
Ama olur anne. Olacak değil mi?
Nurhan Hanım'a da sordum. 2 kere daha temizlik yaparım dedim. Olmadı ama. Olmadı işte.
Öğretmen nasıl biri acaba? Beslenme çantam nasıl anne?
Önlüğün yok, çantan yok Ayşe. Beslenme çantan da yok. Üstelik beslenme çantan olsa da içine koyacak yiyeceğimiz yok. Anladın mı? Yok, yok, yok.
Ama var işte anne.
Yok dedim, yok. Okula gitmeyeceksin. Okulu unut. Kızma bana Ayşe. Kızma bana yavrum. Seni okula giderken önlük içinde görmek. Hayatta bundan daha çok isteyebileceğim hiçbir şey yok. Büyüdüğünü, genç olduğunu, sonra Ama ne yapabilirim bilmiyorum. Çarem kalmadı, bilmiyorum.
Anne, çikolata istemiyorum. Bebek istemiyorum. Ama okula gitmek istiyorum. Herkes gidiyor anne. Bütün çocuklar gidiyor. Sen para kazanana kadar önlüksüz gitsem anne. Defterimi poşete koyuveririm. Ne olacak ki? Öyle değil mi? Ne olur anne, ne olur.
Tamam kızım. Tamam Ayşe. Yarın okula gider konuşuruz. Tamam mı yavrum? Tamam Ayşe.
Cafer! Kov oğlum şunu. Ne bu be? Hadi dışarı dışarı. Ne bu oğlum? Ne alıştırıyorsun bunları ya?
Ben alıştırmıyorum ki abi. Geliyorlar işte.
Öyle her gelen işin elini cebine atarsan gelirler tabii. Vermeyeceksin.
Ne bileyim abi. İçi dayanmıyor insanın.
Oğlum bak. Çalışan adama sonuna kadar ödeyeceksin. Abad edeceksin. Ama el açan gördün mü duracaksın 2 dakika. Ulan şimdi gidip baksan bunda hanlar, hamamlar, apartmanlar. Allah bilir ne kirli çıkıdır o. Hadi bak işine.
Hoş geldin Esma.
Hoş bulduk. Sarmayla çorba. Yeni yaptım da tadarsınız dedim.
Ay niye zahmet ettin Esma?
Ne zahmeti.
Gelsene içeri.
Hı hı.
Hadi gel.
Nasılsın Maviş?
İyiyim.
Büyüdün artık sen. Koca kız oldun vallahi.
Evet, okula gideceğim zaten.
Ay hakikaten o kadar oldu mu bu küçük hanım?
Oldu da Esma. Nasıl edeceğiz, ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Gönderemeyecek gibi misin?
Öyle görünüyor. Nasıl yaparım Esma? Elde yok, avuçta yok.
Tüh, hay Allah. Vallahi keşke...
Allah razı olsun. Üzülme. Ne yapalım?
Bulmaya çalışayım istersen ama biliyorsun benim akılsız. 5 kuruş para tuttuğu yok. Eline geçse de koklatmaz.
Esma. Zaten kursağımıza girenin yarısı senden geliyor. Daha fazla ne isteyebilirim ki senden? Sağ olasın.
Tüh, üzüldüm şimdi bak.
Üzülme. Yarın okula gidip bir konuşacağım. Belki bir süre idare eder. Sonrası da Allah kerim zaten. Çay içer misin?
Hı hı.
Tamam.
Anne.
Ha.
Ben çok düşündüm.
Çok mu düşündün? Neyi?
Evet, çok düşündüm. Doktor olacağım.
Doktor mu?
Evet. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Bembeyaz giyiyorlar onlar. Elbiseleri bembeyaz.
Beyaz giydikleri için mi doktor olacaksın yani?
Evet, o beyaz giysilerden 100 tane alacağım. Çok.
Oo, 100 tane mi? Neden?
Hiç çıkarmayacağım onları. Hep giyeceğim.
Ya.
Okula hani alırsak onu da hiç çıkarmayacağım.
Yat artık hadi. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Anne.
Evet.
Ya yarın okuldan bizi kovarlarsa?
Olur mu kızım? Niye kovsunlar okuldan?
O zaman yazmayı öğrenemem. Ya büyüyünce çok uzaklara gidersen? Sana nasıl mektup yazarım o zaman?
Uyu artık hadi.
<laughs>
Hayır! Hayır! Ne olur! Hayır! Ne oluyor
Kızım, Ayşem, yapma böyle.
Yapacağım işte.
Almam demedi ki amca sana. Okuyamazsın demedi ki.
Öyle dedi, öyle dedi, öyle dedi.
Sadece bir yolunu buluruz. Merak etme.
Yavrum, niye ağlıyorsun sen?
Ben okula gitmek istiyorum.
Tamam, gideceksin tabii. Ben sana gidemezsin demedim ki.
Bana ne?
Önlüksüz olmaz dedim sadece. Bak annen alacak sana. Bulacak. Ne yapalım kardeşim? Keşke... Yani alamam ki önlüksüz forması. Keşke elimizden bir şeyler gelse.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok var. Çok bulamayan, alamayan var. Arada çocuklar kalıyor işte.
Abi.
He? Efendim?
Abi ne bu dalgınlık böyle? Geldiğimi bile duymadın.
Ne bileyim ya. Öyle işte.
Çay getirdim sana. Sen oturmazdın dışarıda hiç.
Oturdum işte. Cafer.
Oğlun nasıl? Büyüdü mü?
Oğlum mu? Ha evet. İyidir abi. Büyüyor işte.
Okul ne zaman?
2 yılı var daha abi. Küçük daha.
Büyük zenginlik biliyor musun?
Nasıl abi?
Çocuklar, bir aile, seni merak eden, yolunu bekleyen birileri. Gece uyandığında soğuk duvarlarla senin arana perde olan bir insan nefesi.
Abi nasıl konuşuyorsun sen böyle ya? Hayırdır?
Öyle işte. Kıymetini bil bunun.
Abi sen böyle değildin.
Nasıl yani?
Ne bileyim. Bir kere oğlanı yanımda getirmiştim. Çok kızdın bana. Çocuk parkı mı lan burası filan dediydi.
Eşeklik parayla mı? Demişizdir.
Allah Allah.
Makbule yıkıyormuş onları da. Hasta olunca sordular bana. Ben de sana getireyim dedim.
Sağ ol Esma. Yıkarım ben.
3-5 kuruş alırsın işte. Bakarsın devam ettirirler. İyi olur.
Doğru, doğru.
Yarın kahvecinin adamı uğrar alır. Paranı da ondan alacaksın.
Tamam.
Hı? Hadi Allah'a ısmarladık. Hoşça kal Maviş Hanım. <laughs> Duymadı bile. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Ateşin var senin. İlaç içirmemiz lazım sana. Hiçbir şeyin kalmaz. Merak etme. Ama bütün ilaçlarını içmelisin. Tamam mı? Ha? <clears throat>
Hayır! Hayır! Ne olur! Hayır!
Abi. Abi.
Heh.
Şunu diyorum abi, bozuk lazım da.
Buyurun.
Masa örtülerini alacaktım da abla. Yıkandı mı?
Aa, hazır hazır. Bir iki dakika bekleyin. Hemen sarıp getireyim.
Buyur abla.
Sağ olasın.
Taşıyabilir misin?
Yıkananları mı? Taşırım tabii. Kaç yaşındasın sen?
7.
Maşallah. Yardım ediyor musun annene?
Evet ama şimdi değil. Resim yapıyordum ben.
Ya. Ne resmi görebilir miyim?
Bak. Sevdin mi?
Evet, çok güzel.
Senin olsun o zaman ama
Ama?
onu gittiğin yere as, tamam mı?
Tamam.
Buyurun. İşte örtüler.
Eline sağlık abla. Hadi eyvallah.
Kim yaptı bunu?
Ha? Sen miydin abi?
Ne anlama geliyor bunlar?
Anlam mı? Ne bileyim, ufaklığın biri yapmış. Bana da götür as dedi. Ben de hani asıyorum işte.
As mı dedi?
Evet. Ne oldu abi?
Hiç. Defter, kitap, okul, bir de beyaz önlük. Sanki doktor önlüğü gibi. Kim bunu yapan?
Bizim masa örtülerini yıkayan kadının kızı. Ufak, 6-7 yaşında daha.
Nasıl peki?
Ne abi? Ne nasıldı?
Yani evleri, hali vakti, durumları nasıldı?
Çok dikkat etmedim ama abi kötüydü be. Vallahi kötüydü. Ben her öğün ekmek bulabildiklerini sanmıyorum yani. Anla işte.
Okullar ne zaman açılıyor Cafer?
Yarın abi. Neden?
Oturdukları yeri tarif et bana.
Kimin abi?
Çamaşırcı kadınla kızın tabii. Yakın mı?
Ne yapıyorsun Ayşe?
Sabah okula gideceğim ya anne.
Ayşe. Bak kızım. Yarın okula...
Gideceğim anne.
Üzülme Ayşe. Üzülme yavrum. Bak bebeğinle oyna istersen.
İstemiyorum.
Sonra gidersin. Biraz geç olur belki ama...
Şey kardeş, ben Kemal. Ama şimdi ne anlatmaya ne de kendimi tanıtmaya vakit var. Şunları alın.
Ama...
Al al. İçinde önlük, pabuç, hırka filan var. Defter, kalem, ne lazımsa işte.
Ama...
Çocuğu bir an önce okula yetiştir kardeş. Sonra yine konuşuruz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Kahveci Kemal derler. Bulursunuz sonra.
Oh, <laughs> kim gelmiş? Küçük hanım gelmiş. Nasıl geçti dersler?
Oyun oynadık.
Oyun mu? Ben de geleyim o zaman ya.
Size minnettarız. Çok zahmet verdik. Allah razı olsun.
Yok be kardeşim. Bugüne kadar uyuduğumuz kabahat zaten. Ne önemi var?
Pek güzel olmuşsun ufaklık. Oo.
Kızımın okul masrafı bize ait bundan sonra. Allah ömür verirse onu sonuna kadar okutacağız inşallah.
Sağ olun. Biz...
Peki ben büyüyünce ne olacağım biliyor musun?
Ne mi?
Evet, bilirsen sana şekerlerimi veririm.
Bunda bilmeyecek ne var? Doktor tabii.
Bildin. Anne bak bildi.
Doktor tabii. Doktor olacaksın. Doktor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.